Merhaba NeoAkıl izleyicileri. Bütün icatlar keşfedildi. Bu söz size tanıdık geliyor mu? Peki ya Einstein'ın şu meşhur sözü, herkes dahidir. Ama balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız ömrü boyunca aptal olduğuna inanır. Bunlar gerçek mi yoksa uydurma mı? Bugün yanlış alıntılar ve bilgi kirliliğinin nasıl yayıldığını konuşacağız. Çünkü bazıları yüzlerce yıldır hatalı bir şekilde doğruymuş gibi anlatılıyor. Bu adam Charles Holland Duell, Amerika Birleşik Devletleri Patent Ofisi Başkanıydı. Ona atfedilen meşhur bir söz var. Artık keşfedilecek bir şey kalmadı, her şey icat edildi. Ama bunu asla söylemedi. Gerçekte Duell tam tersine bilim ve teknolojinin gelişmeye devam edeceğini savunuyordu. Peki bu yanlış bilgi nereden çıktı? Muhtemelen 1843'te Patent Ofisi'nin bir başka yöneticisi Henry Ellsworth'un raporunda geçen ironik bir ifadeden türedi. Fakat zamanla çarpıtıldı ve 1900'lerde gelindiğinde Duell'e atfedildi. Bir yanlış bilgi doğru sanılarak yayıldığında zamanla kesin gerçek gibi kabul edilebiliyor. Einstein'ın ünlü bir sözü var. Herkes dahidir. Ama bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız o balık ömür boyu aptal olduğuna inanır. Bunu hiçbir kaynaktan doğrulayamazsınız çünkü Einstein böyle bir şey söylemedi. Bu sözün 20. yüzyılın ortalarında eğitim eleştirisi yapan bazı yazarlar tarafından üretildiği düşünülüyor. Ama zamanla Einstein'a atfedildi ve artık neredeyse herkes bunu doğru kabul ediyor. Yanlış alıntılar söyleyen kişinin otoritesinden güç alarak daha da inandırıcı hale geliyor. Bir diğer ünlü yanlış alıntı, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Bu söz Fransız kraliçesi Marie Antoinette'e atfedilir ama tarihi kayıtlarda bunun doğru olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Aslında bu ifade Fransız filozof Jean-Jacques Rousseau'nun 1765'te yazdığı bir metinde geçiyor ve o dönemde Marie Antoinette daha çocuktu. Ama halkın ona olan öfkesi büyüktü. O yüzden yıllar içinde bu yanlış bilgi gerçekmiş gibi anlatıldı ve bir propaganda malzemesi haline geldi. Bu da gösteriyor ki yanlış bilgiler bazen bir kişiyi kötülemek veya yüceltmek için bilinçli olarak yayılabiliyor. Peki biz bu bilgi kirliliğinden nasıl korunacağız? 1. Her duyduğunuz sözü hemen kabul etmeyin. Gerçek bir kaynağa dayanıyor mu? Kontrol edin. 2. Wikipedia, Google gibi siteler hızlı bilgi sağlar ama her zaman doğru değildir. Akademik makalelere, resmi belgelere bakın. 3. Bir şey gerçek gibi görünüyorsa birden fazla kaynaktan teyit edin. Çünkü yanlış bilgi en hızlı yayılan bilgidir. Birkaç gün önce bir kitap okuyorduk. İçinde bütün icatlar keşfedildi ifadesi vardı. Önce kabul ettik, sonra düşündük. Bu gerçekten doğru mu? İşte araştırınca gerçeğin çok farklı olduğunu gördük. NeoAkıl olarak yanlış bilgiye karşı sorgulayıcı bir bakış açısını savunuyoruz. Okuduğumuz, duyduğumuz her şeyi sorgulamak zorundayız. Çünkü bilgi ancak doğruluğunu test ettiğimizde gerçekten güçlü olur. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz daha önce hangi bilgiyi doğru sanıyordunuz ama aslında yanlış olduğunu öğrendiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın, birlikte araştırıp doğruları ortaya çıkaralım. NeoAkıl, gerçek bilginin peşinde.